Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda Hyundai Accent Blue'nun 4 ileri tork konvertörü mü alınır yoksa DCT otomatikleri mi alınır? Yani iki tane otomatik seçeneği var. Acaba hangisini almalıyız? Aralarındaki farklar nedir? Kısaca bir bilgilendirme yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar tork konvertörlü dersek Hyundai Accent Blue'nun tork konvertörlüsü 2015 yılına kadar Hyundai'nin üretmiş olduğu bir şanzıman tipidir. Motor olarak, yapısal olarak aynıdır. Pistonlarına kadar aynıdır. Bazı değişiklikler, bazı tasarımlar yapılmıştır. Ama şöyle segment olarak da bu tork konvertörlüğü seçerken, DCT'yi seçerken hani paket grupları vardır. Hyundai Accent Blue'nun işte mod paket, mod plus, biz paket, mod paket, mod plus paket, prime paket, 4 tane paket seçeneği var arkadaşlar. Hani siz tork konvertörlü aldığınızda veya DCT otomatik aldığınızda işte kasa, kaput, teker, meker öyle şeyler, tavan, hani direkler, camlar, mamlar değişmiyor arkadaşlar. Araba her şeyiyle aynı. Bu 4 ileri, 7 ileri tamamıyla bir şanzıman seçeneğidir. Şanzımanla alakalı bir durumdur. Motor olarak aynıdır arkadaşlar. Onu öncelikle bilirim. Tork konvertöre gelirsek, tork konvertör yağ basıncı ile çalışan bir sisteme sahiptir. Kesinlikle arabanın içinde, şanzımanın içinde tork konvertörü de bir baskı balata, bir balata sistemi yoktur arkadaşlar. Arabanın yürümesi için 7 litre yağ kullanıyorsunuz. Yağ basıncıyla arabayı yürütebiliyorsunuz. Çaklar vasıtasıyla, torklama sayesinde arkadaşlar. Tork konvertörlü 4 ileri otomatikleri yağ basıncıyla çalışan bir sisteme sahiptir. Onu bilmemiz gerekiyor. Arabanın komple şanzımanın inmesi durumunda, tork konvertörünün de değişmesi durumunda, yani içerisinin temizlenmesi işte neyse, yağının boşaltılması durumunda, şanzımanın inmesi durumunda toplam 6.8 litre bir yağ hacmine sahiptir. Normal değişimlerde, şurada bir yağ çubuğu var zaten. Normal değişimlerde araba 4 litre yağ alır. ATF SP3 şanzıman yağına gerek duyulur arkadaşlar. ATF SP3, ATF serisi otomatik şanzıman yağı koymalısınız. Hiç bilmediğiniz, yani duymadığınız, böyle kalitesinden emin olmadığınız markaları o da yani yağ değişimi olarak arkadaşlar kullanmamanız gerekiyor. Kaliteli markaları alın arkadaşlar. Febe olur, Liquoil olur, Mobil olur, Shell olur. Daha önce videolarımızda var. Tork konvertörler bu şekilde.
2015'e kadar arkadaşlar çıkmıştır. 4 ileridir arkadaşlar. Yağ basıncıyla çalışan, kuru kavraması olmayan, içerisinde bir herhangi baskı balata olmayan bir şanzıman tipidir. Motor olarak aynıdır. DCT şanzımana gelirsek <clears throat> 2015'ten sonra çıkmıştır arkadaşlar. Motor olarak yine aynıdır. Ama 136 beygirlik bir yazılımla çıkmıştır arkadaşlar. Arabalar yani DCT şanzıman olanlar, DCT otomatik olanlar 2015'ten sonrasıdır ve arabaları 136 beygirdir. 128 beygir olanlar 94 kV'dır. 136 beygir olanlar 100 kV'lık bir değere sahiptir. DCT şanzımanlarda arkadaşlar <clears throat> kuru kavrama vardır. Yani aynı baskı balata gibi bir kuru kavrama vardır. Manuel baskı balatanın manuel şanzıman tipinin <clears throat> çok yani birebir benzeri diyebiliriz. Yalnız arabada arkadaşlar baskı balata sistemi değiştiğinde karşısında dişlerle birbirine geçen, daha önce videolarda baktık, bir tane volan vardır. Baskı balata set halinde değişmektedir. Set halinde değişmesi gerekmektedir. Birbirine uyumsuzluk durumunda tekrar şanzımana bir sürü masrafa girerseniz. DCT şanzıman bu şekildedir. 50 bin lira değerinde bir baskı, yani kavrama ve volan masrafı vardır. Araba 2 litre şanzıman yağı almaktadır. Manuel gibi 2 litrenin haricinde arabaya 2,5 litre, 3 litre tarzında yağlar koymayın arkadaşlar. Uzak durun. Değerleri, yani fabrikanın vermiş olduğu değerler çerçevesinde arabaya yağ koymanız gerekiyor. Şanzıman yağı da önemlidir arkadaşlar. Yoksa şanzıman keçesinden, aks keçesinden yağ terletirsiniz. Şanzımanı tekrar indirmek zorunda kalırsınız. Keçe değişimine gidersiniz. Yekünle masraf edersiniz. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. DCT'ler bu şekilde arkadaşlar. Aralarında kaput kasada işte paketlerde herhangi bir sıkıntı yok. Siz işte DCT aldım, benim kaput kasa direkler farklı, öyle bir şey yok. Arabanın her şeyiyle aynı. DCT otomatiklerde şu şekilde arkadaşlar. Şu külbütör kapağı, pardon, külbütör kapağı plastiktir arkadaşlar. Emme manifoldu plastiktir arkadaşlar. Yani eski tip motorlar komple döküm motordur. Sonradan çıkarmış olduğu Hyundai'nin 136 beygirlik olanlar plastik manifold, plastik külbütör kapağıdır. Arabanın kondisyonunu beygir olarak, yazılımsal olarak biraz artış gösterilmiş olup burada turbo wastegate'i, turboyu açıp kapayan o wastegate elektrikli bir wastegate sistemine sahiptir.
Arabanın onun da arkadaşlar elektrikli wastegate olmasının şöyle bir avantajı var. Şurada vakum pompasının üretmiş olduğu sistem burada, bunlarda hem wastegate tarafından kullanılıyor hem fren servosu tarafından kullanılıyor. Frenlerin yumuşatılması sağlanıyor. Hyundai tabii ki enerji, yani motorun enerjisinin kayba uğramaması adına daha kondisyonlu bir motor yakalayabilmek için vakum sistemini, yani fren sistemini daha da güzel yumuşatmak için <clears throat> fren sistemi yumuşak araçlarda araç kondisyonu güzel olur arkadaşlar. Vakum sisteminden elektrikli sistemine geçmiştir. Bu da DCT araçların daha kondisyonlu olduğunu arkadaşlar göstermektedir. Şu şekilde de dersek, hani tork konvertörünü mü alayım, DCT mi alayım? İşine hani oraya da gelirsek arkadaşlar, tork konvertörler yağ basıncıyla çalıştığı için yağ, yani her 100.000 kilometrede bir yağ bakımı yaparsanız 100-120 bin aralığında ve şanzıman filtresini değiştirirseniz arabanın şanzıman ömrü acayip derecede uzun olur. Belki motor ölür, motor değişir. Hani sandık motor diyoruz, şanzıman duracaktır arkadaşlar. <clears throat> Ama bakım yapıldığı takdirde tork konvertörler çok arıza aşmayan, masraf aşmayan, çok dayanıklı şanzıman tipidir arkadaşlar. 4 ileri o yönden dayanıklılık olarak arkadaşlar tork konvertörlü diyebilirim. Tork konvertörlerine dikkat etmesi gereken şöyle bir durum var. Arabayı ilk çalıştırdığında 2 dakika ısıtıyorsa 3 dakika ısıtsın. Şanzıman sıcaklığı artarsa tork konvertörlü araçlar çok kondisyonlu olur, çok atik olur, herhangi bir sıkıntı çıkarmaz. Şanzıman ömrü de uzun olur. Araba yani tutulamaz, öyle diyebilirim. Gayet de çok verimli bir kondisyonlu araç kullanmanızı sağlar. DCT şanzıman kuru tip şanzıman olduğu için aynı manuel gibi kıyaslayabiliriz arkadaşlar. <clears throat> Mutlaka 150 bin, 200 bin gibi, yani manuel baskı balata gibi bir böyle değişime gelecektir. Ama bu araba kullanımı, baskı balata ömrü bayağı bir kullanmaya etkendir. Arabayı nasıl kullanıyorsunuz? Durumuna göre değişir bu. Yani bu daha erken, belki 80 binde biter. Ama şöyle bir şey, otomatik arabalar otomatik gibi kullanılırsa, yani vitesler düzgün frene basılıp atılırsa, arabaya şanzımana herhangi bir sıkıntı yapılmazsa DCT olanlar kondisyon olarak arkadaşlar motor kondisyonu olarak da tork konvertörlüğe göre daha verimli. DCT'ler, yani DCT'de alabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Her 100-150 binde, örnek veriyorum, ortalama 150 bin kilometrede bir kavrama değiştiğinde 10 yılda diyelim, arabanın DCT kavramanın herhangi bir sıkıntısı yok.
Kondisyon olarak diğerine göre bir tık önde arkadaşlar. O yüzden DCT de alabilirsiniz. Tork konvertörlü de alabilirsiniz. Aralarında belli başlı farklardan bahsettim. Birinin yağ değişim masrafı var. Örnek veriyorum, her 100.000 kilometrede bir 5.000 lira mı harcıyorsunuz diyelim. Birinde de kullanımınıza bağlı 40-50 bin liralık bir masraf var, ortaya çıkabilir. Ama bunlar kesin sonuçlar değildir. Kullanıma bağlıdır. Bu şekilde araçlarınızı almış olabilirsiniz veya alacak olabilirsiniz. DCT ile tork konvertör arasında bu şekilde bir kısaca fark vardır. İkisi de alınabilir. Sorunsuz şanzımanlardır. Bu şanzımanlarda kullanım etkindir. İşte masrafları da birinin, örnek veriyorum, bakım masrafı çok zordur. Kolay kolay arıza çıkarmaz. Birinin masrafı da kavrama olan değişiminde 40-50 bin lirayı bulan bir masraf önünüze çıkacaktır arkadaşlar. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırırım. Görüşmek üzere.